Başkan Muhittin Böcek, Finike Belediye Başkanı Mustafa Geyikçi, Kumluca Belediye Başkanı Mustafa Köleoğlu ve Antalya Ticaret Borsası Başkanı Ali Çandır'la birlikte Finike Portakal Bahçelerini gezdi. Finike Narenciye Paketleme Fabrikası'nı da ziyaret eden Başkan Muhittin Böcek, çalışanlarla sohbet ederek hayırlı işler diledi.
Uzunca yıllar e, hani bu işi yaptım siyasete başlamadan önce. Hatta Aşıcı Muhittin derlerdi. Babam zaten Aşıcı Muhittin ismini koymuş. Kendi yerimizin e, yirmi dönümünü kendim aşıladım. Yani Washington'da iyi bilirim, limon aşısını da iyi bilirim ama en iyi limon çabuk tutardı. Portakalda biraz zorlanırdım. Bu kadar emek çektim, tuttum galiba.
Antalya için çalışıyoruz.